Şu anda Kuşadası'nda güzel bir restorandayız. Adı Yingari. Ya Egeli olduğu her halinden belli. Şimdi ekmek arası hamsi yapılıyor, istavrit yapılıyor. İşte ne bileyim çeşitli balıklar yapılıyor. Fakat ilk defa burada bir şey fark ettim. Sayarken söyledi garson arkadaş. Ekmek arası kalamar yapıyoruz dedi. Ben de o zaman lütfen getir dedim. Daha önce kalamar çok yedim ama ekmek arası kalamar nasıl şimdi göreceğim. Bu arada tarator, tarator onu da koymuşlar. Valla çok lezzetli olmuş. Harika. Yemeğe devam.